Arkadaşlar acıyın katile. Oh. Ben mi vurdum? Ben vurdum galiba. Breakdance yapıyorum katilin kafasında. <laughs> Adama bir dakika, bir tane ben vuramadım. Oh. <laughs> Bir dakika, bir tane ben vurayım. <laughs> Bir dakika, büyük anne kaç. Büyük anne gel buraya. Bir dakika bir dakika, kaçma, gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Döveceğim seni. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Propnight'ın yeni bölümdeyiz. Katil bir anda buraya mı geldi? Şöyle hemen jeneratörleri bulalım. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hop. Sersemlettim. Sersemlettim ve kaçtım mı? Kaçtım galiba. Dur bakalım. Sanırım kaçtım. Oradan gidiyor, evet orada. Kaç paramız var? iki yüz elli paramız var. Hemen kendimi iyileştireceğim ben şurada. Çok hızlı bir şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde.
Мне этот маньяк вообще не нравится.
Ha güzel, bir tanesi bitti. Harika harika harika. Şu kapıyı kırdı mı? Bu kapıyı kırmadı. Süper. Açalım abi kapıyı. Buradaki jeni yapmaya devam edeceğim şimdi. Aha buraya geliyor. Ya bu mu? Eyvah, katil bu yine.
Я пошутил, ну нет.
Hadi be. Kırdım onu. Hop hop hop, bana da geliyor serseri. Gel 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 bakalım gel. Hop. Eyvah eyvah eyvah. Ben de yakalandım galiba. Hop. Hadi be, ben de yakalandım. Çabuk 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 yardım et. Teşekkür ederim teşekkür ederim. Sen adamsın.
Нет, сука, козу будет лечить, сука.
Adamsın. Şöyle duralım bakalım. Beni büyük ihtimalle görmeyecek oradan. Çok güzel iyileştirdi beni bu arada. Aha. Katil orada bak, önümüze taş olarak gidiyor arkadaşlar. O ses çıkaran katil. Uzaklaşmam lazım. beş yüz paramız var. Bir jeneratör bitti. Tamam. Oraya doğru giderken ben de şuraya doğru gideyim. Şimdi biraz para kasmamız lazım. Her zamanki gibi. Para kasıp direkt eşya almamız lazım. Şöyle kendimi iyileştireyim be. Öncelikle. Güzel. Şunu tamir etmeye devam edelim. O jeneratörü bayağı ilerletmiştik ama. Güzel, bitirmek üzereyim. Harika. Hemen arkadaşlar. Şöyle kutu arayalım biz. Aa, şurada da para var. Şunu da alayım. Güzel. Şimdi hemen kutuyu açıyorum. Kutu nerede var burada? Onu da düştü. Bu arada katil acımıyor valla.
Куда там насиловать кого-то, алло,
Teker teker düşürüyor. Abi jen de yapmaları lazım ya. Bir tane daha bitti mi? Oo, bir tane daha bitti. Sen şaka yapıyorsun. Hemen şunu onaralım abi. Bir dakika, hızlı bir şekilde toolbox'ımızı kullanarak. Çok iyi, çok iyi. Helal olsun gerçekten. Samimi söylüyorum. Mükemmeller abi. Buraya geliyor mu? Yok. Ah orada. Bir dakika bir dakika bir dakika geleceğim. Geleceğim arkadaşlar. Şurayı da açalım. Ne geldi? Medkit hemen iyileştiriyorum kankam, geliyorum yanına. Böyle fullleyeyim B P'mi. Hemen hemen geliyorum hemen. Bir can kalmış bu arada. Takım güzel ya. Takım bayağı iyi. Umarım camp yapmıyordur buna ya. Hadi bakalım.
Camp yaptı belliydi ya onun. Ama kaçtık, güzel. Kaçtık en azından. Bizi arıyor hala. Ama bulması çok zor. Şöyle tekrar kendimi iyileştireceğim. altmış sekiz vuramadı Allah'tan fazla. Ah be. Onu da, abi ne yapıyorsunuz orada siz? Ah güzel kardeşlerim. Neyse onu camplesin arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Biz jeni yapmamız lazım. Jeni yapacağım ben. Onu camp... Eyvah, o da düştü. Bekleyecek bekleyecek. Bakın sol altta kırk beş saniyeleri var. Şu, şu süre zarfında jeni yapacağım. Ondan sonra onları kurtarmaya mı çalışacağız artık bilmiyorum. Dur bakalım. Gelirse eğer buradan oraya doğru gitti. Onu hemen kurtarayım şuradan. Geldim geldim kardeşim. Onu campliyor hala. Şöyle devam edelim. Geleceğim geleceğim. Kaç saniyesi var? doksan dört saniyesi var. Tamam, daha çok süresi var onun. Sıkıntı yok. Güzel, onu kurtardılar. Harika. Hadi bakalım. Hop. Allah. Lan lan lan. Hayır hayır hayır. Abi koş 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 koş. Sprint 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 sprint. Bir dakika, kaç, kaçmam gerekiyor. Ah be, yakalandım. Yakalandım. Bir can kaldı ya. Sadece bir jeneratör kaldı bu arada, biliyor musun? Bit bitirmeleri gerekiyor bu arada. Bitirmeleri lazım. Beni kurtarıp hemen buradan kaçmamız lazım arkadaşlar bu arada. Hemen şöyle fırlamamız gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde. Şu arkadan. Bir can kaldı ama dur bakalım neler olacak. Şöyle iyileştirelim.
Взять чай на хребете, они просто сахар.
seksen üç H P, seksen üç doldurduk arkadaşlar. Bir tane daha sandık açıp bir medkit daha bulursam. Ne buldum, bu ne? Hap mı? Tamam, bunu koşarken kullanırız.
Прикрыто, а?
Şimdi buradaki kapı yok değil mi? Buradan nasıl kaçacağız bilmiyorum ama. Şunu da yapabiliriz bir yandan. Bir yandan bunu da deneyelim. Güzel. Bütün jenler oldu abi. Harika. Aha.
Лучше ты контрол пройди.
Bana geliyor galiba bu arada. Katil, Allah kahretsin. Öldük. Hop. Hop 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 hop. Şöyle kaçarım. Hop, görmemiş olabilir beni belki. Bir dakika. Görmedi beni, görmedi, görmedi, görmedi. Yakalayabilir ama burada. Uuu, tamam tamam, süper. Atlattık arkadaşlar. Nerede diğer kapı? Birisi burada. Biri de o kapı mı? Ha, açmışlar bile abi. Bir dakika, burada bir yerde. Hala beni arıyor. Şöyle gitmemiz lazım arkadaşlar. I believe I can fly. Koşabiliriz, kaçabiliriz. Hapım da var. Direkt hapı kullanarak kaçarım ya bu arada. Hop. Kullandım hapı. Oh, hadi görüşürüz. <laughs> Son anda kaçtık yemin ediyorum. Bu ne yapıyor? Bir tanesi burada yatıyor. Bak bak. O da orada bekliyor abi. Vay çakal. Bu da diğer kapıdan kaçıyor. Hadi aç. Süper. Bu da açtı. Bu da gidiyor abi. Bak bak <laughs> nerede saklanıyor. Hop. Ben küçük bir kutuyum. Kaçtı. Güzel. Bu da gitti. G G. dört kişi de kaçtık abi. G G iyi oynuyordu adamlar. Bayağı iyiydi gerçekten. Oyunda camp yapınca çok güzel cezalandırıyorsun.
А, спасибо за игру.
Çok uzun süre yani yüz saniye falan bekliyor ya.
Внимание.
O camp yaptığı anda hemen jeneratörleri yapınca bitiyor. Yani camp yapmak çözüm değil. Kesinlikle kaybediyorsun. Diğerleri jeneratör yapması lazım ama tabii ki. Bir kişi camp yaparken. Güzel. iki sersemletme yapmışız. iki hedef tamamlamışız. iki de asist yapmışız. Gayet süper. Ve Manastır haritasındayız arkadaşlar. Çok güzel, çok iyi haritalardan bir tanesi. Hadi bakalım bize bol şanslar. Bu arada yeni harita geldi sanırım ama denk gelmedik. Katil Granny biliyorsunuz görünmez bir şekilde gelebiliyor. Hemen oturalım şöyle. Şimdi buradan gelirse şöyle şişe olup şuradan zıplayacağız aslında. Ondan sonra da diğer pencereden zıplayıp rahat bir şekilde kaçabiliriz diye düşünüyorum. Görelim bakın, biliyorsunuz bu arkadaş görünmez geliyor ya. Tetikte olmamız lazım. Geliyor bu arada. Allah kahretsin. Bakın tam tam dediğim şey bu. Hop. Güzel. Nerede o? Başka birisini mi kovalıyor acaba? Granny başka birisini kovalıyor sanırım orada. Bir anda geldi var, ödüm patlattı ha. Bir dakika, başka birisini kovalıyor. Şöyle iskemle olup kafasına vurabilirim bu arada. Eğer onu stunlarsa, düşürürse. Stunlamayı deneyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Yine başladık abi. Anlayamadı, anlayamadı. <laughs> Anlayamıyor. Allah'ım. Yalnız güzel sote. Bir dakika, gördün mü beni? Son anda görmüş olabilir belki. Aha, anlayamadı, anlayamadı. <laughs> Çok eğlenceli ya. Dur bakalım. Gördü galiba bu sefer arkadaşlar. Göremedi, dur dur. <laughs> Buradayım, buradayım. Az kaldı. Şunu bitirelim arkadaşlar. Bir iki tane daha eşya kasalım. Güzel bir şekilde bir şeyler yapacağız. Güzel, bitmek üzere. Hemen şişeye dönüşüp şuradan şey şişeye dönüşelim, yedi yüz para. Bir iki de para alalım. Hemen eşya şöyle flash falan bul arayacağım. Orada onu yapıyor. Bir tane para bulmamız lazım bizim ya, para. Aa, para bul buldum burada. Kaç oldu? bin oldu mu? Güzel. Şimdi oradan gidip sand... Ha, şurada varmış sandık gerçi. Hemen. Hemen açalım bakalım. Heh, bu kask da şey işine yarıyor arkadaşlar bu arada. Bir dakika, çok yanlış bir şeye dönüştük. Bu kask da ilk hasar saymıyor. Yani ilk hasar, katilin verdiği ilk hasarda kask gidiyor. Gayet güzel aslında. Şöyle biraz daha para kasalım. Biraz katili bulileyelim ya şöyle. Şövalye oldum. yüz seksen H P'miz var arkadaşlar şövalyeyken. Sen neler diyorsun ya? Aha katil. Aa, sersemletiyorlar katile.
Oğlum adam bırakmış oyunu. Oh bir tane daha vurdum. <laughs> Bir dakika, adam oyunu bırakmışlar. Oh bir dakika bir dakika. Uçan tekme atacağım. <laughs> Ya çok komik ya. Katil dövme keyfi. Bir dakika. Arkadaşlar. Acıyın katile. Oh. Ben mi vurdum? Ben vurdum galiba. Dur bir saniye. Hop. Uçan tekme. Breakdance yapıyorum katilin kafasında. <laughs> Bir tane daha ağzına. Oo geliyor. Bir tane. Abi vurmayın Granny'e. Oğlum adama adama bir dakika. Bir tane ben vuramadım. Oh. <laughs> Bir dakika, bir tane ben vurayım. <laughs> Bir dakika bir dakika. Saman bir saniye, bir iki tane ben vurayım oğlum. Bir dakika bıraksana bir. Bir tane şövalye vuruşu yapmak istiyorum. Bir tane. Bak, bak izin vermiyor vurmama. Şöyle bir tane. Büyükanneyi dövüyorlar arkadaşlar. Büyükanneyi dövüyorlar. <laughs> Bir dakika, büyükanne kaçıyor. Büyükanne gel buraya. <laughs> Dövmeyin kadını. Yalnız bazen inanılmaz uçuyorum ha. Bir dakika bir dakika, kaçma, gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Döveceğim seni. Gel buraya. <laughs> Kaçıyor kaçıyor. <laughs> Bir dakika. Vuramıyorum. Of geliyor. Çok güzel vuracaktım. Ah be, vuramadım yine. Gel buraya gel. Arkadaşlar gelin, kavga var. <laughs> Büyük anne nereye gidiyorsun? Bir tane kafana tekme atacağım. Abi kaçıyor resmen kadın ya. Gelir misin buraya? Of. Aslında şöyle seksen vursam çok güzel olacak ama. Kadını iyice... Ah vurdum bu sefer, ben vurdum. Kadın iyice tahrik oldu bu arada. Vurdum. <laughs> Kafasına breakdance yapıyorum ya. İntikam zamanı, gel buraya, kaçma. La oğlum gelin arkadaşlar, siz de saldırın, siz de saldırın. Dört, dörtlü dalalım. <laughs> Bir dakika bir dakika, şöyle durayım başı kafasında. Dur bakayım. <laughs> Sıkıştırdık sıkıştırdık. <laughs> Abi çok kötü sıkıştırdık. <laughs> Büyük anneyi dövüyor. Aa benim üstüme oturdu. <laughs> Abi bu nasıl bir oyundur ya? Gözünüzü seveyim, bu nasıl bir oyundur ya? Arkadaşlar gazla çıkarın. Aha bir tane daha var, vurdum. Gazla çıkarın, gazla çıkarın. Şövalye gaz çıkarıyor ya, zırhın içinde ses çıkarmıyor demek ki. Gaz çık Aa, çıkarıyor. <laughs> Ya çok komik. Bir dakika. Ben bu arada hasar veriyorum ha kadına. <laughs> Kafasına, kafasına pırtlıyorum. <laughs> Öldü oğlum adam. Boss, boss kesiyormuşuz gibi yemin ederim. Bir dakika. Hop. Oo. Son bir tane daha vurayım gidiyorum hani. Hadi bakalım. Görüşürüz. İyi para kastım yalnız. Hadi bir tane daha vurayım. Oo. Bir dakika. Ne çıktı buradan? Bakayım bu ne? Ha bu şey değil mi? Hadi görüşürüz büyük anne. Şöyle vuramıyor muyum kafana? Böyle vurmak çok zor değil mi? Evet böyle vurmak zor çünkü küçük ya. Hadi görüşürüz, ben kaçıyorum. İşte at olarak vurmazsak da ayıp olur. Şöyle bir satranç taşıyla kafana bir tane böyle vurup gidiyorum. <laughs> Kendine iyi bak. Tamam tamam bu son olacak. Bu sefer de varil olarak bam diye şöyle bir tane. <laughs> Tamam gidiyorum hadi. Büyükanne çeyiz sandığını da getirdim. Buna da vurmazsam olmazdı çünkü. Tamam tamam şimdi gidiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> O kadar dövdük dövdük kapılar kapanmasın. Hadi bakalım kaçtık. Güzel <laughs> iyi dövdük abi. Ağzını burnunu kırdık kadının. <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız? on iki kere vurmuşuz kadını. on iki sersemletme var. Neyse katile puan verelim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli. Propnight oynarken aşırı eğleniyorum. İnanılmaz eğleniyorum. Umarım güncellemeler böyle çok sık çıkar. Oyunu unutup gitmezler de oyun böyle e, hızlı bir yükseliş yapar. Gerçekten çok keyifli. Umarım e, ölmez oyun. Yani son on üçüncü Cuma gibi, last year gibi olmaz diye umut edelim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Daha fazla Propnight videosu için lütfen bir saniyenizi ayırarak <laughs> video beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.